Efendim merhabalar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Geçen videoda on otomobili inceledik. En ucuz on otomobil serisini. O videonun yorumlarına şöyle bir baktığım zaman abi bu serinin otomatik vitesli versiyonu gelsin dediniz. İşte geldi. Şimdi otomatik viteste en ucuz alınacak beş otomobili inceliyoruz. Sizlerden ricam arkadaşlar, kanala abone olup videoyu beğenmek. Şöyle videolara bakıyorum, altmış bin, yetmiş bin, yüz bin izleniyor. Ama beğenme sayılarına baktığımız zaman bini bulmuyor. Videoyu beğenmenizi, kanalımıza abone olmayı hepinizden bekliyorum. Hadi videomuza geçelim. beş en ucuz otomatik vitesli araç serimiz başlasın. Ağustos ayı engelli muafiyetiyle alınabilecek en iyi beş otomatik vitesli araç serimizin ilk aracı Dacia Sandero Stepway Expression. üç silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç doksan beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına on dört nokta iki saniyede çıkıyor. altı ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama beş nokta iki litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, A B S, acil fren desteği mevcut. Bagaj hacmi dört yüz on litre, fiyatı dokuz yüz yetmiş bir bin T L, Ö T V'siz beş yüz kırk bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin ikinci aracı Kia Rio bir dört Cool Paket, dört silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına on iki nokta dokuz saniyede çıkıyor. altı ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama altı nokta iki litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, yokuş kalkış desteği, şerit takip sistemi, acil fren desteği mevcut. Bagaj hacmi üç yüz litre. Fiyatı dokuz yüz elli beş bin T L, Ö T V'siz beş yüz otuz bir bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Yeni aracımız Hyundai Bayon bir dört Jump paket, dört silindirli, enjeksiyonlu benzinli bir motora sahip olan araç yüz beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına on üç nokta yedi saniyede çıkıyor. altı ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama altı nokta altı litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, takip mesafesi koruma, acil fren desteği mevcut. Bagaj hacmi dört yüz on litre, fiyatı dokuz yüz otuz bin T L, Ö T V'siz beş yüz on yedi bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Renault Clio Touch bir sıfır Xtronic ile devam ediyoruz. üç silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç doksan beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına on iki nokta dört saniyede çıkıyor. altı ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama beş litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, A B S, acil fren desteği mevcut. Bagaj hacmi üç yüz doksan litre. Fiyatı dokuz yüz elli dokuz bin dokuz yüz T L, Ö T V'siz beş yüz otuz üç bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin son aracı Skoda Fabia bir sıfır Elite paket. üç silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz on beygir gücünde sıfır yüz hızlanmasına dokuz nokta dokuz saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama beş nokta beş litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi, A B S, acil fren desteği mevcut. Oldukça dolu bir araç. Bagaj hacmi üç yüz seksen litre, fiyatı dokuz yüz otuz dört bin dokuz yüz T L, Ö T V'siz beş yüz yirmi bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Bugün engelli muafiyetiyle de alınabilecek beş otomatik vitesli aracı inceledik. Biraz da piyasadan söz edecek olursak Eylül ayı itibariyle otomobil bulunurluğu geçmiş yıllara oranla çok çok daha fazla artmış durumda. Bugün itibariyle bile bayilerde birçok markanın birçok modeli artık mevcut. Elden para isteme dönemi bitmek üzere. Liste fiyatının üzerinden satışlar yasaklandığı için alsatçı tayfasına da ciddi yaptırımlar gelince, senede üç kereden fazla noterden onaylanmayacağı açıklanınca araçtan para kazanmak isteyen, otomobili bir yatırım aracı olarak görenler elini ayağını çekince otomobil gerçek binicisine kaldı. Bu da bayilerdeki otomobillerin bulunurluğunu ortaya çıkardı. Liste fiyatının üstünden sarı sayfalarda araç satılmayacağı anlaşılınca, yüksek cezalar uygulanacağı da söylenince bu bir korku yarattı ve araçtan ilgisini alakasını çekti. İkinci elde hatırı sayılır bir düşüş olmasa da araç bulunurluğu bundan sonra artacağı görünüyor. Engelli üst limitinin de bir milyon dört bin T L olan Ocak ayında açıklanan üst limitten bu vandallık, bu otomobilden para kazanma hırsı olan insanlar yüzünden engelli kardeşlerimiz bayinin yolunu tuttu. Devletin onlara vermiş olduğu hakkı kullanmak istedi ama bayilerde kapı duvar oldu. Otomobil bulamadılar. Her geçen ara ayda limitten otomobiller çıktı. Bugün artık ne otomatik vitesli araçlar ne C S U V araçlar limite girmiyor. Oysa ki Ocak ayında Tucson'lardan tutun Nissan Qashqai'lere kadar bu otomobillerin tamamı limiti kurtarıyordu. Şimdi bu işin mağduru engelliler oldu. E, zararını niye vatandaş çekiyor? Bayilerde bu araçları bulamadılar. Gittiler kapılarını çaldılar, araç yok dediler. Elden paralar istendi. Her şey iyi hoş da işte geldiğimiz noktada Eylül ayına geldik. Artık limitte otomobil kalmadı. Otomobiller bayide var artık ama bu sefer de limitten çıktı. Ocak, Şubat, Mart, Nisan ayında otomobiller yoktu. Limit kurtarıyordu. Şimdi otomobiller var, limit kurtarmıyor. Bunun tek mağduru engellilerin limiti oldu. Madem bir üst limit var, bence hiç olmamalı ama madem o üst limiti de bu sene güncellensin. Çünkü bu sene iki bin yirmi üçte otomobilde olanlar hiçbir zaman olmadı.
İnsanlar daha önceki yıllarda üst limitine gidiyordu bayiye, pazarlığını yapıyordu, otomobille anlaşıyordu. Ama bu sene sıra dışı bir yıl oldu. Bu sene herkes otomobilci oldu. Herkes otomobil alıp satan oldu. Doktoru, memuru herkes otomobil alıp satınca bayilerde gerçek binici otomobil bulamadı, yatırımcı buldu. Mağduru da engelli üst limitiyle otomobil almak isteyenler oldu. Bu sesi duyurmamız lazım. Bu sesi her yerde söylememiz lazım. Üst limitin güncellenmesi lazım demiş olalım. Bu videoyu da burada sonlandıralım. Efendim bizlere destek olmak için kanalımıza abone olun. Videolarımızı mutlaka beğenin. Bunlar egolarımız için değil. Videoyu üst sıraya taşıyor ve nokta dahi olsa videomuza yorum yazın. Yorumlarınız bizlere yön verici oluyor. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın.